CTRL 6 birincisi Eze Script maalesef uyuyakaldığı için olmadı. Evet arkadaşlar. Bu maçımızda, bu konseptimizde hemen tekrar anlatayım. Bir tarafta at balığı biliyorsunuz Jhin'de gayet ustadır. Yanında 2'ye yakın milyon ustalık puanlı yürüyen base. Onun yanında 1 milyon ustalık puanlı Z Burex. Onun yanında 1.7 milyon ustalık puanlı Sinister Blade. Onun yanında da 2 milyon ustalık puanlı QQ Kick F kardeşimiz var. Karşı tarafta da arkadaşlar Nerofeli Aya, onun da 2 milyona yakın vayne ustalık puanı. Flaron Lars arkadaşlar. TR'deki hesabıdır Flaron Lars'ın. Yanında Mr. Rengar var. Onun da 1,5 milyona yakın Rengar ustalık puanı var. Ayrıca Lexer'ı Cihat'ın takımından biliyorsunuz. Cihat Baba'nın takımından. Tanıyorsunuz zaten onu. Yanında da Casping var. Onu da Twitch'ten tanıyorsunuz arkadaşlar. OTP Riven'dır kendisi. Güzel Twitch yayınları vardır. Bu arkadaşlarımız özel bir maç yapacak. Jungle'da Lee Sin ve Mr. Rengar Jungle dönecek. Ama kalan 4 kişi, yani kalan 4 Titan mid'de 4v4 karşılaşacaklar arkadaşlar. Konseptimiz bu. All mid, jungle'lar hariç mid'den devam edecekler ve oyunu bitirmeye oynayacaklar arkadaşlar. Nexus'u alan oyunu bitirir arkadaşlar. Değişik bir konsept olacak diye düşünüyoruz. Hep all mid yaptırıyorduk başka kişilere. Bir de dedik Titanları bir 5v5 yaptıralım all mid. Şuradan ben sohbet penceresini birazcık az küçültmek istiyorum. Biraz büyük gibi. Heh. All mid 4v4 olacak. Jungle'larda baskın yapacak. Bu oyunda Jungle'ın önemi büyük arkadaşlar. Çünkü level olarak biraz üstün olacakları için lane'e atacakları baskın çok önemli. Çünkü mid'de level olarak çok düşük olacaklar. Bakalım jungle neler yapacak. Yalnız bütün herkes gitti oraya yardım etmek için. Burada sadece Yasuo kaldı. Haydi bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Konseptimiz bu arkadaşlar. Beğenip beğenmediğiniz yorumlarda belirtirsiniz. Yani maçın gidişatına göre anlayacağız bu işi. Bütün arkadaşlarımızın YouTube kanalı olan, Twitch kanalı olan arkadaşlarımızın da kanal linkleri hemen videonun açıklamasında olacak arkadaşlar. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Vallahi hepsi karakterlerde iyi oyuncular. Ben merak ediyorum nasıl olacak. Jungle'lar bu arada diğer tarafa geçtiler ormanın. Jungle'lara dikkat edin arkadaşlar. Level olarak üstün olacaklar büyük ihtimalle. Bak 3'er level oldular zaten. Yalnız Rengar çok güzel aniden girdi orada Zed'e. Bayağı canını azalttı ama orada yürüyen base adamları yordu.
Casping sağlam hasar aldı yalnız. Lars'tan güzel bir hamle ama Soraka canını çok rahat doldurdu orada. Lars'ın canı yarım yalnız Casping içeri giriyor ama sıkıntı. Yalnız Casping ölmek üzereydi burada, kurtuldu birazcık. Arkadaşlar bu arada Lee Sin'le Rengar jungle'da kapışıyorlar. Rengar'ın canı çok az. Lee Sin ölmek üzere. Yürüyen Base burada yetişti ve arkadaşını kurtardı mı? Yürüyen Base var yalnız orada, onu öldüremez. Bitkinliği de yedi. Stun'ı da yedi. Katarina gidiyor. Gitmedi. Arkadan bu arada Lars zorladı. Arkadaşlar konsept konusunda ne diyorsunuz bu arada? Yorum atarsanız süper olur. Videoyu da beğenirseniz muazzam olur. Ona göre bu değişik konseptlere devam ederiz. Lars güzel girdi orada. Burex'in bayağı canını azalttılar. Yukarıda Vayne de bayağı hasar aldı. Yalnız Soraka canları dolduruyor arkadaşlar. Soraka tehlikeli oldu burada. Yalnız Katarina bir anda içeri girdi. Lars tehlikeli bir noktada kaldı. Canları çok az. Lee Sin henüz kendini göstermedi. 6 level Lee Sin. Yalnız Burex ölmek üzereydi kuleden. Ölmedi. Cengiz ölüyor mu? Yani Lars. Lee Sin girdi kule altına ama Vayne'den bir duvara sabitleme geldi ama maalesef. Yalnız Rengar ölecek. Ölecek Rengar Q'yu tuttu. Tekmeyi de yedi maalesef. Rengar'ı kaybettik. Oyunun ilk killini maalesef Rengar verdi arkadaşlar. Lee Sin orada flash kick yapıp takım arkadaşlarına servis etti kill'i. Videoyu attığımda. Siz de onların kanallarına abone olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Vayne çok hasar aldı. Ya burada Soraka faktörü ciddi fark yaratıyor diye düşünüyorum. Lars içeri girdi mi? Soraka'yı zıplattı ama üzerine gitmedi. Lars'ı çok kötü yakaladılar. Çok fazla canı gitti şu anda. Q'yu tutturdu Lee Sin yalnız. Lee Sin içeri girer mi? 5v5 all mid. Uf. Yalnız Vayne çok fena hasar aldı burada. Lee Sin arkadan geliyor bu arada. Yine bir sinsilik peşinde. Kulenin canı çok az ama o kule hasar vurur oraya. Etkisi kendisini gösterecektir diye düşünüyorum açıkçası. Yalnız Lars içeriye girdi ama susturdu orada Soraka onu. Susturmasa girecekti. Yani karşıda yürüyen base var. Nerede ne zaman susturacağını iyi biliyor. Bu arada bir dakika, karşı jungle'da Lee Sin Rengar'ı yakaladı ve öldürdü.
O son perdeyi açtı bu arada at balığı. Lars'ın duvarı ilkini engelledi. Casping'e bir tane vurdu. İkinciyi de vurdu. Çok az canla kaçtı Casping. Yalnız Riven. Bak bu tehlikeli diyecektim. Girip yine şekilli şekilli yaptı tabii ki Lee Sin. İçeri girdi çıktı. Cengiz artık kendini gösterecek mi? Gösteremedi. Lee Sin yalnız içeri girdi. Stunlandı. Kule altında kaldı. Sıçra ultiyi attı. Katarina girdi içeri bu arada. Lee Sin'i öldürdüler. Katarina orada Lars'ı aldı. Rengar da gitti. Katarina'yı öldürdü arkadaşlar. 3-2 oldu durum. Biraz kendine geliyor karşı taraf. Rengar iyi yakaladı burada. Girer mi? Zed yalnız bu arada stun yedi. İçeri girmeye çalıştı. Zed'i öldürüyorlar mı? Zed'i öldüremediler. Zed öldü. Ultiyi açtı Miss Fortune. Rengar kurtuldu yalnız ya. Burada ben ölür zannettim. 3-3 oldu yoksa denge mi geliyor oyuna şu anda? Ulan ilk defa jungle bu kadar iyi durumda oldu bir maçta. Yani jungle'ın önemi bu kadar arttı diye düşünüyorum herhalde bu League of Legends'ta. Casping biraz önde kaldı. Rengar çok ani girdi ama kötü girdi burada maalesef. Katarina da bir anda ortama girmek istedi. Hemen uzaklaştı ortamdan. Tek bir combo. Lee Sin Q tutturdu. İçeri girdi. Stun'ı yedi. Ama kaçtı. Lee Sin limitleri iyi kullanıyor şimdiye kadar. Yalnız Rengar'a burada girdiler. Lee Sin hiç hasar yemiyor yalnız. Burada bu arada Lars ulti atmış. Miss Fortune da ultisini kullandı. Rengar da ultisini kullandı. Canları çok az mavi tarafın. Rengar minyona Q at. Yalnız Casping içeri girdi. Ulti yedi Zed'den. Kimseyi çıkartamadı. Ortalık çok karıştı. Miss Fortune ölüyor mu? Öldü. Rengar bu arada. Kimi öldürdü? Katarina'yı öldürdü. Rengar da ölecek mi? Lee Sin burada öldürdü. Son perde açıldı. Rengar da gitti. Lars kaldı tek başına. Burada pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. 4'e 1 ve katliam oldu. Bu çılgın savaştan sonra bu kule gider diye düşünüyorum. Kaçtı zaten. Yalnız Miss Fortune'dan çok güzel bir ulti. Casping'le birlikte komboyu muazzam yaptılar. İki kişiyi öldürdüler. Şimdi Soraka'yı da öldürdüler. Lee Sin de ölecektir diye düşünüyorum. Katarina'yı görürler mi orada? Katarina kaçtı yalnız. Buradan kuleyi alacaklar şu anda. Lee Sin'e girdiler. Canı çok gitmiyor. Lee Sin çünkü bir tık tank kasmaya başladı artık. Lee Sin'in tank kasması bu arkadaşlar. Hasar vermeyecek. İçeri girecek. Adam ortamdan çıkartacak. Öldürtecek. Lee Sin yine girdi. Casping çok güzel stunladı orada. Yalnız Miss Fortune ölmek üzere. Jhin'den, at balığından son anda bir W geldi. Ve orada Miss Fortune'u öldürdüler. İnhibitörü aldılar şu anda.
Yalnız Zed'den çok iyi bir ulti geldi. Casping onu çok ani stunladı. Vayne de duvara sabitledi ve oradan Zed'i aradan çok güzel çıkarttılar. Rengar ultiyi açtı. Kime atlayacak? Bu çok önemli. Yalnız Riven geri döndü. Casping geri dönmeseydi burada iyiydi. Rengar çok güzel girdi at balığına ama Soraka'ya kim vuracak? Vayne de ultiyi açtı ama Soraka ortamdan uzaklaştı arkadaşlar. Yasuo bu arada ultisini kullandı Katarina'ya ama Soraka çok iyi can yeniliyor. Drake'e başladılar. Lee Sin çalar mı acaba bu Drake'i? O Lars'tan güzel bir duvar. Lee Sin içeri girdi bu arada. O Katarina'yı öldürmek üzere ve Katarina çok iyi içeri girdi. Burada ne oldu? Son perde de açıldı. Rengar ve Miss Fortune ölmek üzere. Miss Fortune'u da öldürdüler. Lee Sin oradan uçup Lars'ı da öldürdü. Ve maalesef Miss Fortune da gitti ve katliam oldu. Bu maçın sonucu olabilir arkadaşlar. Yani bir Drake maçın gidişine sebep olmuş olabilir. Son Vayne geliyor şimdi 5 saniye ama Vayne'i aradan çok rahat çıkartırlar. Vayne geldi ama bir şekil yapabilecek mi? Çok zor. Riven da geldi. Ultiyi açtı. İçeri girdi sıçrayla. Çok güzel hasar vurdu ama Soraka bütün hasarı sıfırladı. Lee Sin'i öldürdüler burada. Zed içeri girecek mi? Yalnız Katarina'daki hasara geldi. Yasuo, Lars çok güzel girdi. Bayağı da hasar vuruyor. Arkadan Jhin geldi. Girer mi acaba? Yok. Arkadan Soraka geliyor. Yalnız Lars çok hasar aldı. Lars da artık vuruyor ya. Yalnız Jhin'in tek vuruşuyla bu arada son perdeyi açtı. Lars duvarını açtı. Duvarın arkasında sinsi sinsi beklemeler devam ediyor ama buradan bir sonuç çıkmadı. Vayne'in canı çok az. Bu inhibitörü kaybedecek gibiler. Rengar yalnız ortamda yok. Bu sıkıntı. Oyunu bitirirler bu. Rengar çok geç kalabilir. Lee Sin'den Q tuttu ama şekilli birilerini ortama atmaya çalıştı. Katarina bu arada Vayne'i öldürdü. Zed içeri girdi. Şöyle yükseltelim. Eğer burada bu fight'ı kaybederlerse oyun biter. Miss Fortune ulti attı. Yürüyen base'e çok ciddi hasar vurdu. Zed burada kuleyi almaya çalışıyor. Riven Soraka'yı öldürdü. Dedi ki canı yeter artık dedi. Katarina da orada Yasuo'yu öldürdü. Buradan yalnız Rengar yukarıda ikisiyle savaşıyor. Katarina orada 2'de 2 aldı. Rengar Lee Sin'i öldürebilecek mi? Öldürdü. Yalnız Jhin de burada hasar vurmaya başladı. Miss Fortune bir şey yapabilecek mi burada? Katarina bir anda çıkartır vallahi aradan orada ikisini de.
Şimdi Vayne geldi ortama. Miss Fortune da güzel hasar vurmaya başladı. Yani Jhin'in hasarı efsane yalnız ya. YouTube kanalları. Lars yalnız tutturdu. Rengar ultiyi açtı. Burada girecekler mi bakalım. Çok fena hasar vurdu Zed'e ama Soraka çok ciddi hasar yeniliyor. Çok güzel sıçrık komboyu çok güzel yaptılar Yasuo ile birlikte. Zed'i de öldürecekler. Burada bu oyunu bitirirler yalnız. Riven'la birlikte Yasuo çok güzel bir combo yaptı. Gerçekten başarılıydı. Maalesef Lee Sin AFK tabi. Onun da faktörü var ortamda ama ya bu combo muazzamdı açıkçası. Arkadaşlar, bütün katılan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hem bana destek olur, hem burada oynayan arkadaşlarımıza destek olur. Videoyu beğenmeniz hepimiz için çok iyidir. Bu arkadaşlarımızın YouTube kanalı olan arkadaşlarımızın da yüksek elo maçlarını izlemek için YouTube kanallarına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ben onlara destek olmaya çalışıyorum. Siz bana destek olun. Ben onlara destek olayım. Onların da kanallarını izlerseniz, abone olursanız eğer beğenirseniz tabii ki hepimiz seviniriz. Videoyu da beğenmeyi unutmazsanız süper olur. Bu konsepti umarım beğenmişsinizdir. Bu konsepti çünkü devam etmeyi düşünüyorum. Bir de bronz arkadaşlarla yapacağız. Onu da merak ediyorum nasıl olur açıkçası. Bütün arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Güzel maçtı. Lee Sin AFK kalmasaydı daha güzel olurdu tabii ki. O zaman şimdilik bu kadar diyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi biraz geç olduğu için komşular rahatsız olmasın diye iddialar yayını yapmayacağım. Normalde yaparım aslında. Sabaha kadar da devam ederim, sorun değil de. Ben biraz yüksek sesle konuşuyorum iddialarda. O yüzden komşularla 1v3 yapmayayım yani. Sıkıntı olur. Yani 1v3 komşular sıkıntı yaratır. <laughs> Kim alır la? 1v3 bence komşular alır. <laughs> Komşular challenger harbiden. Sıkıntı olur yani.